Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Evet, konumuz toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler. Bugün toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler çözeceğiz. Neler yapacağımızı şimdi hemen evimizin pencerelerini açıp bakıyoruz. Önce bakacağız toplama işlemi gerektiren problemlere. Sadece bunu gerektirenleri yapacağız. Arkasından çıkarma işlemi gerektiren ve bunları birlikte yapabileceğimiz problemleri çözüp konuyu en iyi, en harika, en mükemmel şekilde öğrenip bu işi de bitirmiş olacağız diyoruz ve hemen zaman kaybetmeden konumuza başlıyoruz. Isınma sorumuzla başlıyoruz. Bir ısınalım önce, bir ısınalım, görelim ne yapıyoruz. Ufaktan ufaktan yavaştan. Bir saat fabrikasında birinci gün 367 duvar saati, ikinci gün 248 duvar saati üretildiğine göre bu iki günde toplam kaç duvar saati üretilmiştir diyor bize. Şimdi birinci gün 367 tane, ikinci günde 248 tane. Bunun ikisini toplarsam iki günde toplam üretilen duvar saati sayısını bulurum. O zaman toplayayım. 7, 8 daha 15'in 5'i elde var 1. 6, 4 daha 10. Bir de elde 11'in 1'i elde var 1. 3, 2 daha 5. Bir de elde vardı 6. 615 tane duvar saati üretilmiştir diyebiliriz biz bu fabrikada. Birikimli soru. Bir şey var o zaman, birikim, birileri bir birikim yapıyor. Hemen bakalım, tasarruf söz konusu. Tonguç ve Tongül'ün söylediklerine göre ikisinin şimdiki paraları toplamı kaçtır diyor. Tonguç ne diyormuş bakalım. Toplamda 247 TL var kumbaramda diyor. Bak, kumbaramda 247 TL var. Tongül'e diyor ki 62 TL daha biriktirirsen paralarımız eşitlenecek. O zaman biz Tongül'ün ne kadar parası olduğunu bulalım. 247'den 62'yi çıkarırsam 7'den 2 çıktı 5. 4'ten 6 çıkmaz. Buradan biri 10'luk aldık. Burası 14 oldu. Burası 1 oldu artık. 14'ten 6 çıkarsa 8. 1'i de indik aşağıya. 185 lirası varmış Tongül'ün. O zaman bana ne soruyordu? İkisinin şimdiki parası toplamını mı soruyordu? Tonguç'un zaten 247 TL'si var. Tongül'ün de 185 TL'si var. Ben bunları toplarsam 7, 5 daha 12'nin ikisi elde var. 1, 4, 8 daha 12, 1 de elde 13'ün 3'ü elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 de elde 4. 432 TL'leri olduğunu öğrenmiş oluruz toplamda. Ve bir sonraki soru. Gitarist soru. Gitar kursuna başlayan Mert her gün bir önceki günden 25 dakika daha fazla gitar alıştırması yapmaktadır. Mert birinci gün 165 dakika gitar alıştırması yaptığına göre üçüncü günün sonunda toplam kaç dakika alıştırma yapmıştır? Şimdi birinci gün bak, Mert birinci gün 165 dakika alıştırma yapıyormuş. İkinci gün ne yapacak?
İkinci günde 25 dakika daha fazla yapacak değil mi? Çünkü bana diyor ki her gün, bak burada diyor, her gün bir önceki günden 25 dakika daha fazla alıştırma yapmış. Yani 165 ile 25'i toplayacağım. Ne olacak? 5, 5, 10'un 0'ı elde var. 1, 6, 2, 8, 1 de elde 9. Bu 1'i de indik. Üçüncü günde ikinci günden 25 dakika daha fazla olacak. Yani 190 ile 25'i toplayacağım. 0, 5 topladık 5. 9, 2, 11'in biri elde var 1. Yazayım hadi buraya. 1 ile de bunu topladım 2. 215 dakika alıştırma yapıyormuş. 3 günün toplamını soruyor değil mi? 3. gün sonra toplam kaç dakika? Hemen toplayalım bunu. Hatta farklı bir renkle şöyle yapalım daha şık dursun. 215 ile 190'ı toplayayım önce. 3. günle 2. günü topladım. 5, 1, 9 daha 10'un 0'ı elde var 1. Yazdım. 2, 1 daha 3. 1 de elde 4. 405. 165 ile de toplayayım bunu. 405. 165. Topla bunları. 5, 5, 10'un 0'ı. Elde var 1. 0, 6. 1 daha 7. 4, 1, 5. Demek ki toplam 570 dakika boyunca alıştırma yapmış bu 3 günün toplamında dedik ve unutkan soru. Melih markete gitmek için evden çıkmıştır. 117 metre gittikten sonra cüzdanını unuttuğunu fark edip eve geri dönmüştür. Cüzdanını alıp tekrar markete alışveriş yapmaya gitmiştir. Şimdi Melih, ben buraya kadar anladığımı söylüyorum. Markete gitmek için çıkıyor, 117 metre gidiyor. Sonra cüzdanını unuttum vah halime diyor, geri dönüyor. Ev ile market arasında bak tekrar cüzdanını alıp tekrar markete alışveriş yapmaya gitmiştir. Ev ile market arasında mesafe 235 metre olduğuna göre Melih toplam kaç metre yürümüştür? Ev ile market arası 235 metreymiş. Yani burasıyla burası arası 235 metre. Metresini de yazalım. Ne yapmış Melih? 117 metre gitmiş değil mi? 117, yani şuraya kadar falan gelmiş olsun. 117. Şimdi evinden çıktı kapısından 117. Ne olacak? Buraya kadar gelip geri dönüyor değil mi? O zaman biz toplam gittiği yolu mu bulacağız? Yürüdüğü yolu. Bir 117 gitti, sonra 117 geri geldi. Bak 117, 117. Toplam 7, 7, 14'ün 4'ü. Elde var 1. 1, 1, 2, 1 de elde 3. 1, 1 daha 2. 234 metre mi gitti toplamda eve geri gelene kadar? Sonra da geri markete gitmiş. Bak tekrar markete. Bana ne diyor? Ev ile market arasındaki mesafe 235 metre olduğuna göre Melih toplam kaç metre yürümüştür diyor. Tamam bakalım markete gittiği zamana kadar soruyor ama bana. 234 metre gidip geldi. Sonra tekrar markete gitti. 235 de oradan var.
4, 5 daha 9, 3, 3 daha 6, 2, 2 daha 4 dedik ve Melih'in toplam gittiği yolu bulduk. Ne yaptı? Evden çıktı, 117 metre gitti. Sonra geri 117 metre geri döndü. Sonra da markete gitti. Toplam ne kadar gitmiş oldu? 469 metre gitmiş oldu. Dedik ve bombastik sorumuza geçtik. 500 parçalık bir yapboz alan Tahsin. İlk gün yapbozun 187 parçalık kısmını tamamlamıştır. İkinci gün 235 parçalık başka bir kısmını daha tamamlayıp bunları birleştirmiştir. Tahsin'in yapbozun tamamını bitirmesi için kaç parça daha eklemesi gerekmektedir? Şimdi önce bu yapbozun, bak burada bizim tonguç yapbozumuz var zaten. 187 parçalık kısmını tamamlamış, sonra da 235'ini tamamlamış. Yani toplam ne kadarını tamamladığını bulalım. 187 ile 235'i toplarsam 7 5 daha 12'nin ikisi elde var 1. 8 3 daha 11 1 de elde 12'nin ikisi yine elde var 1. 1 2 daha 3 1 de elde 4 mü oldu? 422 parçalık kısmı tamamlıyor. Toplam 500 parçaydı benim yapbozum. 422'yi de bundan çıkarırsam sıfırdan çıkmaz. Bak buraya geldim, elde aldım. Bura 4 oldu. Bura 10 oldu. Burada 9 mu oldu? 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 2 çıktı 7. 4 tane 4 çıkarırsam 0. 78 parçaya daha ihtiyacı varmış. Bu kadar daha eklediği zaman artık en son 78 parça daha eklediği zaman artık Tahsin yapbozun tamamını bitirmiş oluyormuş dedik ve tavada soru. Bir lokanta günlük menü oluşturup sabit bir fiyatla müşterilerine sunmaktadır. Pazartesi gününün menüsü yandaki şekilde verildiği gibidir. Ayrıca bu lokanta et yerine tavuk yemeği almak isteyenlere 23 TL indirim yapmakta ve aynı menüden iki tane alındığı zaman da ikinci menüye 35 TL indirim yapmaktadır. Bu lokantada yemek yemeye giden 3 arkadaştan ikisi ana yemeği etli, diğeri ise tavuklu seçtiğine göre toplamda kaç TL öderler dedik. Biraz uzun bir soru ama kolay, çok basit. Hemen halledeceğiz şimdi. Diyor ki 3 arkadaş var. Bu 3 arkadaş, önce soru üzerinden gidelim. 3 arkadaştan ikisi ana yemeği etli yiyormuş. Bak eğer ana yemek etli yenirse 168 TL ödeniyor. Ama bana diyor ki aynı menü iki tane alındığı zaman ikinci menüye 35 TL indirim yapılıyor. Yani birinci kişi, bu etli yiyen birinci kişi 168 öderken ikincisi 168'den 35 TL daha eksik ödüyor. Çıkaralım. 8'den 5 çıktı 3, 6'dan 3 çıktı 3, biri de indik aşağı 133.
Ne olacak? Bu ikinci arkadaş diyelim. Birinci arkadaş 168 TL, ikinci arkadaş 133 TL ödedi. Şimdi bir kişi daha var ama diğerisi tavuklu seçiyormuş. Tavuklu yemek isteyenler de 23 TL indirim yapılıyormuş bu para üzerinden. 168'den de bu sefer 23'ü çıkaralım. Diğerinin de yemesi gerekeni bulalım. 8 3 daha 8'den 3 çıkardık 5, 6'dan 2 çıkardık 4, 1'i indik aşağı 1. Şimdi bir kişi 168 TL ödedi. 133 ödedi diğeri, diğer etli yiyen. Bunu topladım. Toplamını soruyor çünkü bu 3 arkadaş toplamına kadar öder. 8 3 daha 11'in 1'i elde var 1. 6 3 daha 9 1 de elde 10'un 0'ı tekrar elde var 1. 1 1 daha 2 1 de elde 3. 301. Bu et yiyenlerin toplamı. Şimdi tavuk yiyen biri gerekiyor bana. 301 ile de 145'i toplarsam 1 5 daha 6 0 4 daha 4 3 1 daha 4. 446 TL ödemiş olurlar bu yemeğe deriz ve bir sonraki soruya geçeriz. Teknolojik soru. Telefon, kulaklık ve şarj aleti alacak olan Ahmet bir teknoloji mağazasına girdiğinde 1000. şanslı müşteri olduğu için yapacağı alışverişe 215 TL indirim yapılacağını öğrenir. Ahmet'in alacağı ürünlerin fiyat listesi tabloda verilen şekildedir. Buna göre Ahmet bu alışverişe toplam kaç TL öder? Şimdi Ahmet bakıyoruz telefona 425 TL ödüyormuş. Kulaklığa 167, şarj aletine 115 TL. Toplamını bulup 215 liralık indirimi de yapıp yani o 215'te bu toplamdan çıkardığımız zaman toplam ödeyeceği fiyatı bulmuş oluruz. O zaman bakalım 425 167 toplayalım bunları. 5 2 daha 7 daha 12'nin ikisi elde var 1. 2 6 daha 8 1 de elde 9. 4 1 daha 5. 592. 592'ye şarj aletinin fiyatını da ekleyelim. 115. Toplayalım. 2 5 daha 7. 9 1 daha 10'un 0 elde var 1. 5 1 daha 6. 1 de elde 7. 707 TL'ymiş toplam ödeyeceği para. Ama 215 TL'de indirim yapılacak. Yapalım bu indirimi. Çıkaracağız yani. 7'den 5 çıktı. 2. 0'dan 1 çıkmaz. Bura 10 olur. Bura 6 olur. 10'dan 1 çıktı 9. 6'dan 2 çıktı 4. Demek ki Ahmet bu alışveriş sonucunda 492 indirimli fiyatıyla birlikte artık 492 TL ödeyip birinci şanslı müşteri olmasının avantajını kullanmıştır diyebiliriz. Konunun özü. Konunun özüne geçmeden önce bir ödevlendirmemizi yapalım artık, değil mi? Ödevlendirmemize ne var? Hemen bakıyoruz. 9 Kasım bugün. 9 Kasım'da hemen açıyoruz 0'dan 3'e kitabımızı. 0'dan videomuzu izledik. Çok güzel anladık. En iyi şekilde anladık videomuzu, konumuzu. 0'dan 3'e açıp hemen sayfa 88'i açıyoruz. 88, 89, 90, 91 bu sayfaları yapıp Ödevimizde en iyi şekilde toparlamış, anlamış oluyoruz. Şimdi bakalım konumuzun özünde biz bugün ne yaptık? Toplam işlemi gerektiren problemler çözdük. Çıkarma işlemi gerektiren problemler çözdük. Konumuzu en iyi, en harika, en mükemmel şekilde anlamış olduk. O zaman sıra artık sizde diyoruz değil mi? Ödüllü sorumuz var. Ödüllü sorumuzun cevabını da artık öğrendik. Her şeyi biliyoruz. Herkesten yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.